Aa, sen burada mıydın amca? Günaydın.
Merhaba minik kuşum. Sizleri çok özlemiştim de bir gelip göreyim dedim.
Biz de seni çok özledik amca.
Yengemle Emine de özledi.
Bırak sen abi, ben toplarım ya.
Merhaba dede. Çok yaşa, çok yaşa.
Çek be.
Aa, hoş geldin Cevdet.
Cevdet, neredesin oğlum sen?
Gece geldim baba. Sen nasılsın anne?
Asıl seni sormalı oğlum.
Duymadın mı dediğimi Cevdet? Nerelerdesin?
Bunları sonra konuşuruz baba.
Ne konuşacağız? Konuşacak ne kaldı ha? Bir çuval inciri berbat ettin. Beyinsiz uşak. Ha? Ha?
Çok yaşa dede. Şimdi sırası mı dede?
Tam sırasıdır. Susmayacağım. Bir bir diyeceğim. Ne alt etmeye sattın dükkanı? Çoluk çocuğu ortada bırakıp hangi cehenneme kayboldun? Öyle çekip gitmeye utanmadın mı?
Ya dede oldu işte be.
Olmasaydı kazı kadar herifsin. Ha? Şimdi ne yüzle buraya kalkıp geliyorsun?
Yeter dede, çok uzattın.
Çok yaşa. Hadi kahvaltıya buyurun.
Ya uğraştım Fiko. Pişmanım dedim. Başka ne diyeyim? Kadın beni dinlemeye yanaşmıyor bile.
Dur abi, bir de ben konuşayım yengemle.
Ya konuş be Fiko. Bir de sen konuş be. Selamun aleyküm millet.
Aleykümselam.
Nerelerdeydin Cevdet abi?
Hiç be, orada burada.
Yüzünü gören cennetlik.
Cennetlikmiş. Boşuna umutlanma Mustafa. Sen cehennemliksin oğlum. Bu adamın da ne altlar karıştırdığını bilmiyorsundur tabii.
Şş, mevzuyu dağıtma. Şu anda konu ben değilim ya.
Ee Cevdet abi, dükkanı da sattın. Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Bakacağız işte be.
Tabii, tabii ya. Cevdet sen bilirsin işi ya.
Bir dakika beyler, bir dakika. Abimi özlemişsiniz ama o kadar üstüne gelmeyin ya. Gel abi, sana bir çay söyleyeyim.
Eyvallah.
Hadi bakalım.
Ya Fiko, sen oyalanmasan da şu yengene gitsen diyorum be oğlum.
Gideceğim abi, sabret.
Ya sallanma da git oğlum. Aklıma kötü şeyler geliyor ya.
Abi Nazif Hoca gelmedi daha. Nasıl bırakayım dükkanı?
Alo, Pehlivanoğulları buyurun. A, günaydın Nazif Hoca. Şimdi tam... Ya. Geçmiş olsun. Hay Allah. E dün iyiydin ama. Neyse. Sen istirahatine bak. Var mı bir isteğin? Sen burayı hiç merak etme. Tabii tabii tabii. Hadi tekrar geçmiş olsun. İşe bak, onun da hastalanacağı tuttu. Ne yapacağız? Akşam gitsem yengeme?
Laf anlamıyor musun Fiko? Yüreğim daralıyor birader. Git işte, ben buradayım, ilgilenirim. Ya sen git şu işi halletmeye çalış be. Hadi be.
Tamam abi, tamam gidiyorum.
Hadi. Vallahi kardeş, ben fiyatları bilmiyorum. Mal orada. İstersen bak veya bekle yetkilisi gelsin.
E, o zaman ben sonra geleyim. İyi günler.
Uğurlar ola.
Ay, affedersin.
Aa, tamam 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 bir şey yok.
Yani...
Vay Cevdet abi.
Ya o kadar kötü mü çarptı?
Yok abi.
Peki ya bu koltuk değneği?
O önceden oldu. <laughs> Ne var ne yok Cevdet abi? Nerelerdesin abi sen ya?
Geldik işte be.
E abi o iş ne oldu Cevdet abi?
He? Uzun hikaye, uzun hikaye. Peki senin ayağına ne oldu?
İşte bizimki de uzun hikaye be abi. E, Fiko yok mu Cevdet abi?
Buradaydı, çıktı. Mühim bir işi vardı.
Neyse abi, seni gördüğüme sevindim. Aradım bir zahmet söyleyiver Fiko'ya.
Aha.
E, görüşelim Cevdet abi. Yüzüne hasret kaldık abiciğim.
Görüşürüz.
Görüşelim abi.
Olur, olur. Olur.
Aa.
Nihat Bey! Nihat Bey!
Oo Hamdi Bey kusura bakmayın sizi görmedim de.
Ben de kahveye gidiyordum. Yardımcı olayım size. Nasılsınız görüşmeyeli?
E, hamdolsun işte e, toparlayıp gidiyoruz.
Demek hala geçmedi.
E, yavaş yavaş geçiyor.
Bugün bir ara kapışalım.
Kapışalım mı?
Yani kozumuzu paylaşalım.
Kozumuzu mu? Ne kozu?
Ee, hani tavla için sözümüz vardı ya.
Ha.
Şu herif şeyin kocası değil mi? Canını hani Nihat'la kırıştıran kadının.
Ya yavaş ol. Hadi Hamdi Bey biz gidip tavlamızı oynayalım. Selam Sermet, Allah'a ısmarladık Sermet.
Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu ne acele böyle?
Ta tavla oynayacağız da...
Yanılmıyorsam Hamdi Bey değil mi? Hani şeyin şeyi? Nihat akıl etmediğine göre ben kendimi takdim edeyim. Ben Deniz Sermet. Mahallemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tanıştığımıza memnun oldum.
Daha önceden hanımefendi teşerrüf etmiştik. Hoş sohbet, güler yüzlü, dünya tatlısı bir eşiniz var.
<laughs> Öyledir.
Ben pek iyi tanımıyorum.
Tanımıyor musun?
Yani tanıyorum da öyle pek tanımıyorum senin gibi. Aa, Emsay, Cevdet abi geldi. Orada, e, Fikret'in şeyinde. E, git bir hatırını sor istersen ha. Hadi, hadi.
Sonra giderim.
Ya Sermet şimdi git bir hoş geldin de.
İyi fikir aslında. Onda havadis boldur.
E, gel Hamdi Bey, tavla diye kıvranıyorum vallahi. Hadi.
Yenge benim hatırım için.
Bak Fikret, seni üzmek istemem ama.
Ona bir fırsat daha veremez misin yenge?
Kusura bakma Fikret. Her şeye baştan başlayamam. Aynı acıları tekrar yaşamamaya kararlıyım.
Ama bu çok sert bir karar.
O kararı kolay mı verdim sence? Artık dönemem. Hem zaten dönsem de bir faydası yok ki. Ona çok fırsat verdim ama her seferinde daha kötüye gittik. Sen üzülme. Sen üzerine düşen her şeyi yaptın. Bir şey daha isteyebilir miyim senden?
Ne gibi?
Bir avukatınız vardı sizin. Onun numarasını ver bana. Hani şu görme özürlü.
Evet İlhan Bey. Niye?
Mümkünse bugün hemen gidip görüşmek istiyorum.
Ama yenge.
Ya Sermet, zaten canım burnumdan geliyor. Bir daha ayrı soruları sorma böyle ya.
Aşk olsun Cevdet. Hal hatır sormak da mı suç? Ne dedim ki? İşin içinde bir hanım olmasın diye sordum. Hepsi o kadar.
Yahu sen hal hatır sormuyorsun ki. Sen magazin programı yapıyorsun anasını satayım ya. Yahu gözünü seveyim git başımdan. Bir de seni çekemem be. Tövbe tövbe.
Oo merhaba Şuleciğim, nasılsın güzelim?
Sağ ol Sermet, sen nasılsın?
İyiyim demek adet olmuş. E Allah kavuştursun. Şefik ne alemdeymiş?
Bilmem, ben de bir haber alamadım gittiğinden beri.
Sahi mi? Hayret.
Herhalde şirketle ilgili işler çok vaktini alıyor.
Öyle de olsa insan çiçeği burnunda eşine bir telefon etmez mi canım?
Sen ne demek istiyorsun Sermet?
Hiç, haklısın herhalde. Vakti olmamıştır. <laughs>
Ne oldu Fiko? Konuştun mu?
Konuştum abi. Ben yokken gelen giden oldu mu?
Bir müşteri. Sonra gene uğrayacakmış. Yahu Selma ne dedi Selma?
Şey dedi. Daha doğrusu kesin bir şey demedi.
Lafı geveleme be oğlum. Ümit var mı sen onu söyle.
Olmaz olur mu abi? Hala kızgın tabii. Ama eminim yumuşayacaktır.
Öyle mi dersin?
Öyle abi. En iyisi ona biraz zaman tanımak. Bırak, düşünsün biraz, toplasın kendini.
Ben beklerim beklemesini. Zaten bu durumda başka ne gelir ki elimden? Beklerim de eğer sonunda eskisi gibi olamayacaksak ben duramam buralarda be Fiko.
Böyle şeyleri nereden aklına getirirsin be abi? Her şey düzelecek. Sen güven bana.
Neyse. Ben gidip eski arkadaşlara bir bakayım. Belki, belki gene pazar yerinde bir tezgahlık bir yer ayarlayabiliriz. Kısmet.
Hayrola evlat? Ne düşünüyorsun öyle kara kara? Yoksa işler çödü mü gidiyor?
Yok be baba, bizim işler iyi çok şükür.
Yengenle konuşacaktın, ne oldu?
Konuştum baba. Konuştum konuşmasına da...
Ee?
Durum bizim bildiğimizden kötüymüş meğer.
Nasıl kötü?
Yengem avukatın numarasını istedi benden. Boşanma davası açacakmış.
Usludur, babaanneyi sakın üzme olur mu kızım?
Üzmez üzmez, merak etme.
Şu şurubu iki saat sonra alması lazım. Unutmazsın değil mi? Sana da zahmet oluyor.
Zahmet olur mu kızım? Benim üzüldüğüm böyle acele karar vermen.
Yo, hiç acele değil. Bir an önce bitsin artık.
Ayrılmakta kararlı mısınız?
Evet kararlıyım. Bu işin yürümeyeceği belli oldu. Kendisine de söyledim.
Bu fena işte.
Niye boşanma davalarına bakmıyor musunuz?
Bakarım bakmasına da pek sevmem. Herhalde çocuklarınız da vardır.
Küçük bir kızımız var.
Onun açısından değerlendirdiniz mi durumu?
Her açıdan değerlendirdim. Kızımı kendim büyütebilirim. Bakın çok düşündüm ben. Kocamın yakınlarıyla da görüştüm. Başka bir çare olduğunu bilsem.
Pekala. Karar sizin. Caddede bir noter var. Yardımcımla oraya gidersiniz. Ayrıntıları daha sonra konuşuruz. Ha, dikkat edin koltuğa çarpmayın.